Merhaba arkadaşlar, trigonometrik denklemlere devam ediyorum. Şöyle baktığımızda burada kotanjant kare gibi bir ifade var. Kotanjant x'in neye eşit olduğunu biliyoruz. Kosinüs x bölü sinüs x'e eşit olduğunu biliyoruz. Bu durumda kotanjant kare x yerine bir artı kosinüs kare x bölü sinüs kare x yazabilirim. Burada tabii ki çarpım durumunda bir ifade var. Sin kare x eksi kos kare x dedik. Burada sevgili arkadaşlar öncelikle gizli paydası bir olduğu için buraya sin kare x ile çarpmam gerekiyor. Sin kare x ile çarparsam burada şöyle bir durum gerçekleşecek. Sin kare x bölü sin kare x, yani ortak paydada yazacağım için kos kare x ortak paydası bunun sin kare x. Şimdi devam ediyorum. Çarpı sin kare x eksi kos kare x şekline geldi. Buradan itibaren şunu görmüş oluyorum. Buradaki değerimiz bir. Sin kare x sin kare x'i götürdü. Buradan sadece çarpımın sonucunda bir gelmiş oldu. bir eksi kos kare x ifadesi neye eşittir? Hemen buradan şunu görüyoruz. Sin kare x artı kos kare x değerimiz eğer bire eşitse, ben bu kos kare x'i diğer tarafa attığımda sin kare x eşittir bir eksi kos kare x oluyorsa o zaman bunun yerine de sin kare x yazabiliriz sevgili arkadaşlar.